Lokman Aleyhisselam'dan söz etmeye başlayacak Rabbimiz. Bakın diyor ki biz Lokman'a hikmeti verdik. Peki hikmet nedir? Hikmet kulluk bilgisidir. Hikmet Allah'ı razı etme bilgisi, Allah'a kulluk etme bilgisidir. Ve hikmete ulaşmanın yolu da vahiydir. Çünkü Allah hikmetini Cebrail Aleyhisselam'a emanet etmiş. O da getirip Peygamber Aleyhisselam'a indirmiş. Peygamber Aleyhisselam hayatta hikmete ulaşmış. Kıyamete kadar onun sünnetini tanıyanlar, ona gelen bu kitabı tanıyanlar hikmet sahibidir. Bakın Allah diyor ki biz Lokman'a hikmet verdik. Peki niye vermiş Allah Lokman Aleyhisselam'a hikmeti? Enişkur lillah. Allah'a şükretsin diye. Allah'a şükretsin diye biz Lokman'a hikmeti verdik. Peki hikmet ne için verilirmiş bir kişiye? Allah'a şükretsin diye. O zaman kime hikmetli denirmiş? Allah'a şükreden kişiye. Bakın hikmet ile şükür birbirinin mütemmimi, birbirini tamamlayan, birbirinden asla ayrılması mümkün olmayan iki kavramdır. Bir insanda hikmet varsa o mutlaka Allah'a şükre gitmek zorundadır. Allah'a şükretmek zorundadır. Allah'a şükre götürmeyen hikmete hikmet denmez. İstediği kadar insanlar çok hikmetli konuşuyor bu adam desinler. Allah'a şükre götürmeyen hikmete asla hikmet denmez. Allah'a kulluğa götürmeyen bilgiye de ilim denmez. Bir adamda ilim var mı yok mu anlamak istiyorsanız onun kulluğuna bakıverin. O Allah'a Allah'ın istediği biçimde kulluk icra ediyorsa onda ilim vardır. Yeryüzünün ordinaryüs profesörü bile olsa, yeryüzünün bütün ilimlerini tahsil etmiş bile olsa bir kişi Allah'ı tanımıyorsa, Allah'a iman etmiyorsa, Allah'a Allah'ın istediği biçimde kulluğa yönelmemişse o yeryüzünün en cahilidir, cahilin cahilidir. İşte Ebu Cehil, Mekke toplumunun en okumuş yazmış insanı ama Allah'ı bilemediği, Allah'a iman edemediği için İslam Ömer ismindeki Ebu Cehil'e cehaletin babası anlamına Ebu Cehil demiştir. Mektep medrese görmese, talim terbiye görmese, Allah'a ibadet eden, Allah'ı tanıyan bir mümin yeryüzünün en büyük alimidir.